Arkadaşlar ben Eyüp. Şimdi sizle birlikte Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar bu bölümde malzeme inip diamond toplayacağız arkadaşlar. Bir sürü şey buldum ben de. Altın buldum. Bir tane diamond buldum. Bayağı da diamond buldum ama lavda eriyip öldüğümden o hepsi gitti. Sonra tekrar diamond değil de şey buldum. Altın ve demir. Ama demir 61 tane vardı. Ölmeseydim iyiydi. Bu arada arkadaşlar lavın hep yanında diamond olurmuş. O yüzden biz lavın eriydiği maddeyle lavı kapatıp diamond'a bakacağız. Yani cam. O camı da görebiliriz. Süper olur. Elimizde 18 tane zaten şey vardı. Biraz daha toplayayım dedim. Kömür de var. Kömür de hızlıca şey gitmiyor. Yavaş yavaş gitti. Zayıfsa tabii malzemeniz. Abo, açlıktan ölüyorum. Eşekleri. Pişirseydim daha iyiydi. 39 adet camımız olsun. Biz o sırada ne yapalım? Arkadaşlar şunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Bir de bende Pandora olacaktı. Aa, gitmişlerdi tabii lavda eriyince. <clears throat> Arkadaşlar bir sürü altın buldum, erittim. Şu an bir sürü demirim vardı. Onu demir yolu yaptım. 23 adet demirim kaldı. Onları da kullanacağız hayırlısıyla. Hayırlısıysa işte. Kitap içinlerimiz var. Arkadaşlar daha pek gelişmedik biliyorum. Daha küçük bir evimiz var. Biz gidip şey bulacağız. Bambu. Onlar gerekli çünkü. Şey için hani bilirsiniz ya. Bambu tarlası için.
Hani bambularımız nerede? Ben en son buradakileri toplamıştım ama inşallah vardır daha. Neyse, onunla bu bölümde uğraşmayalım. <clears throat> Diğer bölümümüzde uğraşırız. Bayağı tuhaf sesler geliyor telefondan. Ay tabletten falan filan. Madene iniyoruz şimdi. 2-3 tane kaldı. 2-3 tane var ama bilmiyorum. Bu arada elimi kaybetmemek için işaretleyeceğim. Dikel kobayla lütfen. Şöyle işaretleyeyim. 10 tane var şimdilik. 2-3 tane yer doldurabiliriz sanırım. Nikel, dikel ve kobayla. Ay. Hadi hadi. Ya lav neredeydi? Onu da unuttum ya. Çok kötü oldu. Yerini hala hatırlıyorum ama <clears throat> ne taraftan gideceğimi hatırlamıyorum. Bakalım, my name is for yazıyordu burada. Öyle bir gidelim bakalım. Saatimiz de az. Gittik. Şuraya gittik mi? Gelmişiz. Aa, şuraya şey gelmiştim ama hala fazla hatırlamıyorum. Nereden çıkıyordu, nereye çıkıyordu hiç hatırlamıyorum neredeyse. Bakalım en iyisi.
Aha şurada. Daha büyük bir lav da vardı arkadaşlar. Ben bunu buldum ama diğerini bulabileceğim. Bayağı derin mi? Nasıl yapacağız? Lav bayağı derin. Bunun için şunu kapatsak yok olmaz. Buradan gidemeyiz. Ben geri şeye gideyim. En iyisi. En iyisi. Sisi en iyisi. Heh, size dediğim lav buydu. Bir saniye, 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 saniye. Oha bayağı dakikamız gitmiş. Bu lav derin mi yoksa şey mi bir bakacağız ona. Şuna kırsam ne olacak? Hayır derin değilmiş. Oha diamond. Ay diamond diyorum, demir. O bayağı demir. Şuradan girelim. O kırılmaz taşa geldik. Demek ki şu an çok derindeyiz. Arkadaşlar o taşı hiçbir şey yok edemez, kıramaz, parçalayamaz. Tabii Gravity modunda değilsek. Aa, tepemde de varmış, fark etmedim. Ha.
Çok çok çok. Az az az. Çok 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 az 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 az. Belki illa onu kullanmak zorunda değilimdir. Bir şey de kullanabiliriz, taş. Fazla derin değilse. Öyle değil taş. Hem taşı bulması da kolay. Kaç adet? 6 adet. Aha diamond. Abo buna kazınmaz. Demirle miydi altınla mı? Umarım demirle. Evet demirle. Bayağı bir diamond bulduk. Hatta. Of. Buna kapatmak zorunda kaldık. Dur o zaman. Ne yapacağımızı biliyorum. O lav duracak şimdi. Dediğim gibi oldu. 3 adet şey bulduk. Diamond. O iyi oldu. Bir kapatmanın bir yolu olmalı. Arkadaşlar bu bölümümüzü burada bitirelim. Sonra devam ederiz. Görüşürüz. Ve beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İlk sayfamdan da mesaj atmayı unutmayın. Artık görüşürüz.